Yani aslında biraz hayatınızda ilk kez göreceğiniz şeyler gibi videolar ama arasında gerçekten çok iğrenç videolar da var. Yani izlerken bazen böyle tatmin olmayabilirsiniz. Bir şey diyeceğim, bu ne? Bu şey mi gerçekten, yılanın yılan deri mi değiştiriyor şu an? Allah'ım ben buna dayanamam. Abi ne iğrenç bir kadınsın sen be. Ne iğrenç bir kadınsın, bu ne be? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlığını henüz düşünmediğim bir videoyla karşınızdayım. Yani aslında biraz hayatınızda ilk kez göreceğiniz şeyler gibi videolar ama arasında gerçekten çok iğrenç videolar da var. Yani izlerken bazen böyle tatmin olmayabilirsiniz. Bu video gerçekten sonuna kadar izleyebileceğiniz çok akıcı bir video, ona göre izleyin yani. Bu arada iki haftadır video atmadığımız için aktifliğimiz bayağı düşmüş. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve videoya bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet arkadaşlar, ilk başta şöyle bir videoyla karşınızdayım. Bakın adam ağzına yumurtayı aldı yiyor ya. Yumurtayı aldı. Yani çiğneye çiğneye yiyor yumurtayı. Böyle bir şeyi siz yapabilir. Bak ben hayatımda ilk defa görüyorum böyle bir şey yapan. Hani çiğ yumurta içeni gördüm de. Hani yumurtayı kabıyla beraber, o dışıyla beraber alıp ağzına atıp çiğneyeni ilk defa görüyorum. Ve çocuk hiç iğrenmiyor da, şuna bakar mısın? İştahlı iştahlı yiyor ya. Bakın burada da hayatımda ilk defa denk geldiğim bir şey. Kız saçını böyle şey yapıyor, kepek dökülüyor böyle. O kadar, bu kadar fazla kepek döküldüğünü gördünüz mü siz arkadaşlar? Kepek deniyordu bu arada değil mi? Yani saçınızdan zaten böyle saçımdan kepek dökülse benim intihar ederim yani, bu nasıl iğrençlik diye. <laughs> Bu video sizi hayattan soğutabilir bak. Bir yerden burnuna su veriyor, diğer taraftan neler. Abi ne iğrenç bir kadınsın sen be. Ne iğrenç bir kadınsın, bu ne be? Ben size dedim, bu videoya sonuna kadar dayanabilene helal olsun arkadaşlar. Yani bu videoyu sonuna kadar izleyen net bordo berelidir. <laughs> Ve kaçıncı dakikaya kadar kaçıncı dakikaya kadar izlediğinizde yorumlara yazmayı unutmayın. Burada ne var? Bir klavye. Klavye ama nasıl bir klavye? Bunun üstünde ne yapmışlar oğlum? Üstüne sanki dondurma dökülmüş gibi duruyor. Ve onları çıkartmaya çalışıyorlar. Abi iğrenç be. İğrenç be. Bunun üstüne ne döktünüz böyle de bu hale geldi bu klavye, anlamadım ki. Şey gibi de duruyor, hani mum var ya, mumu şöyle mum yanarken böyle damlatırsın da hafif böyle şeyler olur ya. Böyle yapışkan böyle tuhaf bir şey oluyor. Aynı onun gibi olmuş biraz. Evet, burada da hayatınızda ilk defa denk geleceğiniz bir şeylerden birisi bu. Bak su akıyor, sonra bir şey oluyor videoya. Bir anda o su kesiliyor. Çok çok ilginç. Nasıl oldu bu bilmiyorum. Bunda bir montaj var yüzde yüz yani. Yoksa böyle bir şey imkansız abi. Burada ne var? Ablamız e, suyun içine soktu elini. Yukarıya doğru kaldırıyor. Evet, bir basınç uyguluyor şu an. Ana. O ne? Aa, buzu mu aldı eline? O ne lan? Ne aldığını anlayamadım ama çok tatmin edici bir videoydu. Bak şu da benim en çok hoşuma giden videolardan birisi. Buzun, buzun üzerinde geziyor ama o buz bir kırılsa içine bir düşsen hayatının felaketini yaşarsın orada.
Abi bunlar ne lan? Nasıl açtı o kapaklar öyle bir anda? <laughs> Hiç anlamıyorum ya. Bu ne? Tak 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 gezerek gitti. Evet, burada da hayatımızda en çok tatmin edecek videolardan birisi. Bunları zaten biliyorsunuz, genelde izliyoruz. İnanılmaz tatmin ediyor bu videolar beni ya. Bak burada da kartlardan animasyon yapmış. İlerledikçe inanılmaz bir yere gidiyoruz böyle. Bak kapı mapı açtı. Bu ne lan? Evet, yine hiç anlam veremediğimiz videolardan birisi arkadaşlar. Şunun ne olduğunu anlayan var mı? Bak her videoda bunu izliyoruz. Bir anlamadım gitti ya. Şuna bir bakın. Bu ne olabilir? Bunu bilen varsa, ne olduğunu anlayan varsa yoruma yazarsa çok mutlu olurum. Ona gerçekten kalp atacağım ya. Yani şuna bakar mısın? İlginç bir şey yani. Ne olduğunu anlamıyorum bunun. Aa lan bunlarla bir ara ne oynardık be diyeceğim de oha abi onu sen nasıl yaptın? Oğlum zamanında var ya bunlar ne kadar şeydi lan. Popülerdi. Stres çarkının falan olmadığı zamanlarda arkadaşlar bunlar. Evet, burada ne yapıyorlar? Ablalarımız hop. Kalp mi yaptılar? Kalp mi yapmaya çalıştılar? Bir şey yapmaya çalıştılar ama tam olarak ne yapmaya çalıştıklarını anlayamadım. Buradan abi kafanda nasıl tutuyor lan onu dengede? Manyak. Manyak adam. Başına bir iş gelecek, öleceksin şimdi, başımıza kalacaksın, yaşlı başlı adamsın ya. Hayatımda bu arada ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. Bu videonun başlığı bence hayatınızda göreceğiniz ilk şeyler olabilir arkadaşlar. Yani bu videodan bunu çıkarttım ben. Bak şimdi bu video da çok güzel bak. Ateşi yakıyor, sonra şuradan ne fışkırttığını anlamadım ama muhteşem bir görüntü oluyor ağır çekimle. Oradan ne yapıyor? Şey mi? Ee, gaz falan mı gönderiyordu acaba, ne yapıyordu? Öyle bir şey olması lazım. Yoksa öyle bir şey olmaz onda. Abi ne yapıyorsun ya? Ne? Saçmalama. Oha, bu doğaüstü bir yetenek bu. Abi sen çıldırmışsın. Sen ciddiyim çıldırmışsın. Bunu yapabilen adam piyasada yok yani. Helal olsun. Bu ne? Bu şey gibi değil mi ya? Hani böyle balkonda falan otururken şöyle hani şeytan tüyü derler ya. Öyle bir şey oluyor suyun içinde ya. Hani onlardan böyle sürekli kaçmaya çalışırdık ya. Küçükken bize öyle öğretmişler. Şeytan tüyü kocaman bir şeye dönüştü. Meleğe dönüştü <laughs> nedense. Melek kanadı. Bu ne lan? Bunun ne olduğunu anlayamadım. Gerçekten anlamadım bu arada bunun ne olduğunu. Anlayan varsa yoruma yazsın. Anlamadığım yerleri yazın yoruma ki ben de size kalp atayım arkadaşlar. Burada da Aa, sen ciddi misin? Çok güzeldi video. Bu arada gözlükle gözlüğün arka... He. <laughs> Şu şu bak bak. Bu e, gözlükle gördüğüm. Bu da benim gördüğüm. <laughs> Şu an ben de lens takıyorum ya. Lensle mesela şu an çok net görüyorum. Çıkartınca aşırı bulanık. Bu arada abi bravo. Muhteşem bir şeydi bu. Bu nasıl oldu? Değişim çok güzeldi lan. Değişimi çok güzel yaptım bu arada. Helal olsun. Cellat otuz altıdan daha iyisin. <laughs> Bu arada laf falan sokmadım bu arada. Tatmin edici videolarda bugün. Aa, şeyi yapıyorlar herhalde. TikTok, TikTok amblemi. Aa, yok değilmiş. TikTok amblemi sandım bir anda, değilmiş. <laughs> Bakın şu an hayatımda ilk defa tanık olduğum bir video izliyorum. Şunlara bir bak. Bak bunların hangi hayvan olduğunu şu an anlayamıyorum ama abi çok tuhaf ya, şunlara bak. Çok ilginç. Bunlar ne bu arada? İsmini de yazsaydınız keşke. Anlayamadım ne olduğunu çünkü. Bu ne? Yumurta. Yumurtayı yine kabıyla eziyorlar. Ezdi tamam. Kabın içinde eziyor. Ya o şeyleri niye çıkartmıyorsun? Aa, so abi çıkartmadı bu arada. Iy, e. Onu bir de yiyeceksin mi ya? Üf. Bu yumurtalı... Aa, yumurtanın içinden yumurta çıktı. Hayatınızda ilk defa göreceğiniz şeyler işte. Yumurtanın içinden bir yumurta daha çıktı. Keşke bir koli yumurta aldığımızda da böyle içinden bir yumurta hepsinden çıksa. O zaman refaha kavuşuruz gibime geliyor arkadaşlar. Oy sana kurban olurum ben. Şunun tatlılığına bir bak. Bak ne güzel gülüyor, bak bak. <laughs> Bak çok iyi hissedeceğiniz bir video bak. Hop. Bas abi şimdi. Helal olsun be. Helal olsun be. Bak bu muhteşem bir video. Bu, bu yeteneksizsinize çıkmalı bence. Burada da şey yapıyorlar bakın. Karpuzun rengini değiştiriyorlar böyle şeyler basarak ama karpuzun sonraki halini göstermiyorlar orada nedense, onu bilmiyorum. Bak bu da aşırı tatmin edici video. Bir ateş küpünü neyin üzerine attılar tam anlayamadım ama bu ne lan? Ay. Bak bu video beni hiç tatmin etmedi. Bu tatmin edici videolar arasında en iyisiymiş. Ama gram tatmin olmadım. Bembeyaz ayakkabının içine etti ya. Bir de çamurlu suyla yıkıyor onu. Evet, kedicik.
Bizim bu yumurtalardan çektiğimiz ne bugün? Neden bu yumurtalara bu kadar önem veriliyor bugün? Tamam anladık abi. Gerçekten muhteşem bir performans. Havayla birlikte yumurtayı yukarıda tut. Bir şey diyeceğim, bu ne? Bu şey mi gerçekten yılanın yılan deri mi değiştiriyor şu an? Allah'ım ben buna dayanamam. Şimdi bak ekrana bir şey fırlar falan ve ödüm kopar benim. Abi gerçekten yılanlar böyle mi deri değiştiriyor ya? Ay bir tuhaf oldum şu an. Tüylerim diken diken oldu. <laughs> Bu ne yapıyor? Allah kahretmesin seni. Püh. Ya biz ne izliyoruz ya? Gerçekten ne izliyoruz biz? Yani on dakikadır ne izliyoruz biz? Evet, burada bu ablamız e, havanın eksi kırk derece olduğunu söylüyor. Okey. Saçlarını yıkıyor. Sanırım soğuk suyla. Bu saçla dışarıya çıkıyor. Ne? Sen ciddi mi? Buz tuttu kızın saçı. <laughs> Ana. Oğlum şuna bak. Bak saçını böyle yıkıyor. Bir şekil aldırıyor burada nasıl durması, durması için. Bak. Şimdi o haline getiriyor. Buz tutuyor saçlar. <laughs> Şaka mı abi bu? Bu arada buradaki ablamız da tırnaklarını dişiyle çekip atıyor. Allah kahretmesin seni. Düşünsene şu tırnak, şu tırnak. Bunu tutup böyle çekiyorsun, yapıp atıyorsun. Ya tükürmedim bu arada. Bunun şey yapmayın. Bak bu ablamız biraz salak. Biraz mal bu ablamız. Bu arada burayı ufacık göstereceğim. Bu gördüğünüz görüntünün sebebi şu. Hani böyle şeyler var ya, çocukların oynadığı legolar. Küçük küçük şöyle şeyler, e, küpler böyle. Ona birisi ayağını basıyor ve ayağını bastıktan sonra ayağında böyle izler oluşuyor. Bunun sebebini de şimdi böyle söyleyeyim size, çünkü gösterirsem ihlal yeme şansımız var. Daha fazla göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.